Gidebiliriz.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi bir mevzu konusunda benim de içinde yer aldığım bir durum olduğu için bir şahitliğimi en azından ifade etmek istedim ki hani kayda geçsin. Geçenlerden iki yıl önce bir etkinliğe katılmıştık, bir etkinliğe davet edilmiştik. O etkinlikle ilgili bazı şeyler yazıldı sosyal medyada. Altay Cem Meriç yazdı. Ben de o olayın arka planını ve e, olayın iç yüzünü, gerçekleri e, size paylaşmak istedim. Mevzu tabii ben şuna e, rahatsız olurum. Hani özel meseleleri, şahsi konuları ya da birkaç kişinin arasındaki konuların kamuoyunu böyle meşgul etmesi e, yanlıştır yani. Başka insanların ne, değil mi? Ama e, bu gibi bazı olaylar vardır. Onlar aslında ibretliktir. Hani Kur'an'daki kıssalar gibi. Aslında o olayın kendisi değil ama oradaki davranış tarzları e, ve o davranışın aslında neden yapıldığı aslında bize dersler e, içerir. O açıdan da önemlidir. Yoksa olayın kendisi de çok aslında dediğim gibi herkesi ilgilendiren bir olay değil ama olaydaki sonuçlar ve davranış tarzları e, ilgilendiriyor tabii ki e, insanları. İbretlik en azından e, almak için. Şimdi siz de biliyorsunuz ki ben e, yıllardır e, bu camianın içerisindeyim e, ve genç arkadaşlarla birçok çalışma yaptık ve benim genel kendime belirlediğim e, menheç, yol e, insanların kendilerini geliştirmesine e, yönelik teşviktir. Yani neyi kastediyorum? Şimdi özellikle sosyal medya gelişince insanlar popülizme kendisini çok kaptırıyorlar. Hatta koca koca insanlar, yani hocalar, profesörler, hoca efendiler e, bu sosyal medya e, fenomeni olmaya e, doğru bir evriliyorlar. Ve asıl yapmaları gereken işi e, bırakıyorlar. Hem kendilerini e, yetersizleştiriyorlar hem de kitlelerini, hitap ettiği insanları gereksiz e, ucuz polemikler e, dizisinde sadece bir magazine e, mahkum ediyorlar. Şimdi bu koca koca insanlar bunu yapıyorlar zaten. Bir de gençlerde de aynı hastalık e, var. Neden? Çünkü gençler bu konuda daha hazırlıksız. Çünkü daha rüştlerini ispat etmiş değiller. Ve aniden sosyal medyadaki o şaşalı, pırıltılı e, dünyada kendilerini buluyorlar ve bir anda takipçileri oluyor vesaire. Onun için biz de diyoruz ki, yani ben en azından kendim açımdan, yani kendi nefsim içinde diyorum ki sosyal medya insanların kendilerini gösterdikleri yer olmak değil, iletişim için kullanılması gereken bir aygıt durumunda bırakılmalı. Yani orada yaşamaya başladığınızda, oranın insanına dönüştüğünüzde orası sizi e, bambaşka bir insana dönüştürebilir. Onun için özellikle genç arkadaşlarımızın e, bir fikre sahiplerse bu fikirde kendilerini geliştirmeleri, e, o usulde kendilerini derinleştirmeleri, önce yavaş yavaş makale yazmaları, sonra bu makalelerini işte paylaşmaları, bloglarda olabilir, basılı dergilerde olabilir.
E, yani kendilerini geliştirmeleri daha e, doğal ve sağlıklı yoldur diye düşünüyorum. İşte o yolda da böyle karşılaştığımız, beraber çalışma yaptığımız e, zaman gençleri teşvik etmeye çalışıyoruz ve biz her zaman e, en azından iyi yönde bir şey ortaya koyanı da desteklemeye çalışıyoruz. İşte Altay Cem Meriç isimli arkadaşımız da ben açıkçası böyle bir arkadaşımız olarak e, görmüştüm, e, tanıdım. Neden? Çünkü işte dindar camiada bir özgüven eksikliği var. Özellikle yeni ateist e, bazı YouTuber'lar e, çok ciddi bir şekilde böyle İslam eleştirisini popülerleştirmişlerdi. O da böyle bir e, hani buna cevap veren bir genç olarak e, arzı endam etti sosyal medyada. Dolayısıyla bizim de üzerimize düşen, dediğim gibi yaşça kendisinden büyük olduğumuz için bu gibi arkadaşları bu tarz şeyler yaptıkları için teşvik etmek, onları desteklemek idi. Ancak konu e, biraz e, kitleye, kitleler arttıkça e, sanırım mecrandan saptı, mecrandan uzaklaştı ve başka bir noktaya geldi. İşte onun için bugün böyle bir kısa bir şahitlik ki arz etmek istedim. Şimdi biz iki bin yirmi iki yılında Hatay'dan bir teklif aldık. Ondan önce biliyorsunuz Habertürk T V'de işte ateizm ve deizm yayılıyor mu başlıklı bir konu başlığı altında işte Talha Hakan Alp, ben, Caner Taslaman ve Zafer Duygu ve Altay Cem Meriç konuk edilmişti. Dolayısıyla o Anadolu'da bayağı şey buldu, revaç buldu o program. Bir abimiz, depremde vefat eden bir abimiz, Antakya'nın eşrafından bir abimiz demiş ki oradaki üniversite öğrencilerine burs sağlayan, onlara destek olmaya çalışan bir Antakya eşrafından bir abimiz. Demiş ki yani ben o, o hocaları çok beğendim, genç arkadaşlar, güzel de anlatıyorlar. Hani Antakya'ya gelsinler, Hatay'da da bunu işte gençlerle paylaşsınlar. Yani sanat tarihi, medeniyet tarihi gibi bir konferans için değil, bayağı bildiğiniz İslami bir faaliyet için, dini bir konuda programdaki şeyin hani bir tekrarı olsun burada gençlere, okullara, liselere, üniversitelere. Böyle bir şey olsun niyetiyle böyle bir şey tasarlamış kendince, program tasarlamış. Oradan Mehmet Açar isimli bir arkadaşımız, o da öğretim görevlisi Hatay Üniversitesi'nde, Mustafa Kemal Üniversitesi'nde. Ve orada da öğrenci faaliyetleri yürüten bir kardeşimiz. İşte bu öğrencileri destekliyor bahsettiğim eşraf. Dolayısıyla ona işte rica etmiş, böyle bir şey olur mu? O da daha önce işte Caner Taslaman'ı vesaire de davet ettiği için, hani tanıdığı için İstanbul'daki çevreleri. O da ulaşmış. Dedi ki bana işte böyle gelir misiniz hocam? Olur dedim ben de. Ee, tabii burada şunu belirtmek istiyorum. Burada telif meselesi devreye giriyor. Telif Ben telif almıyorum. Dini bir konuda. Benim mesleğim gazetecilik. Gazetecilikten para kazanıyorum. Telif nedir? Telifin İslam hukuku açısından da, genel şu anki hukuk açısından da karşılığı şudur arkadaşlar. Eğer bir etkinlik, sizin de içinde yer aldığınız bir etkinlik ticari ise, yani mesela televizyon program yapıyor ve bundan para kazanıyor. Yani reklam alıyor. Dolayısıyla aslında sizin anlattığınız şeyler üzerinden para kazanıyor. Dolayısıyla o ticaretten size de bir pay verebilir. Yani bu sizin telif ücretinizdir. Aynı şekilde mesela kitap yazıyorsunuz. Yayın evi aslında sizin kitabınızın telif haklarını alıyor ve bunun üzerinden para kazanıyor. Para kazandıktan sonra işte maaş veriyor editörlere vesaire. Ee, değil mi? Dolayısıyla yayın evi de yazarına telif verir. Yani bir yerde ticari bir faaliyet var ise e, dolayısıyla bu ticari faaliyetin de bir parçası olmuşsanız artık siz o e, konuşmanız ya da yazınızla buradan bir telif almanız e, İslam hukuku açısından da genel hukuk açısından da bir mahsuru yok. Ancak bir kamu hizmeti yapıyorsanız, yani herhangi bir para kazanılmıyor. Mesela şu an burada olduğu gibi. Şu an burada bir para kazanmıyoruz. Ee, ya da belediyeler mesela, değil mi? Halkı çağırıyor. Burası bir ticari faaliyet değil. Ticari bir faaliyet olmayan bir yerde sırf parayla bilginizi satıyorsanız bu benim kanaatimce ahlaki, etik değil. Bu, ben böyle bir şeyi e, kabul etmiyorum. Onun için de böyle bir şey olduğunda e, sadece yol masraflarımı istiyorum. Onun dışında bir e, telif ücreti ya da işte bir e, gençlerden, çocuklardan falan böyle para istemek gibi bir yola girmiyorum. E, bunu da belirteyim yani çerçeve olarak, yani telif nedir? Dolayısıyla bir insan telif alabilir. Bu suç değildir. Yani tercihidir ama e, özellikle kamuya açık bir alanda telif istiyorsa o da onu da onun vicdanına bırakıyorum. Ahlaki bulmuyorum. E, böyle baktığımız için de zaten e, Hatay'daki e, şeyden bir herhangi bir telif e, almadık. Çünkü orada bir üniversite ve işte gençler, insanlar bizi normal dinleyecekler. Yani liseye gidiyoruz ve e, Allah'ın kitabını, İslam'ı, dini anlatacağız. E, bundan gidip de orada para istemek benim açımdan en azından e, aileden aldığım terbiye, Kur'an'dan aldığım e, öğreti açısından ahlaki gelmiyor. Neyse, e, dönelim konumuza. Antakya'ya davet edildik. Biz de gittik Zafer Hoca'yla. Yalnız dendi ki bize e, Altay Cem Meriç de davetliydi ama o gelemeyecek. Ben de olur dedim, yani tamam o zaman ikimiz e, yürütürüz diye. Gittiğimizde e, orada birkaç tane program yapılmıştı. E, onlardan birisi üniversite içerisinde, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi içerisinde düzenlenecekti. Bir tanesi belediye kültür merkezinde ailelere yönelik, daha böyle orta yaş üzeri e, ne e, hitap ediyordu. İki tanesi de e, Hatay'ın bir üst e, şeyinde, En kuzey noktasında bir lisede, bir de Hatay ilinin en güney noktasında, Suriye sınırına yakın en güney tarafında bir lisede e, yapılacaktı. Dolayısıyla böyle dört, yanlış hatırlamıyorsam dört oturum olacaktı. Biz de işte otellerimize yerleştik. Daha sonra ne oldu? Ee, benim e, gazetecilik yönümden dolayı bazı kampanyalara katılmam, insan hakları e, ve sivil kampanyalara katılmam dolayısıyla olsa gerek, bazı gruplar benim üniversitede konuşmamı engellediler ve dediler ki işte rektöre şikayet ettiler. E, dolayısıyla her yerde duyurulmasına rağmen ve işte e, bir gün kalmasına rağmen arkadaşlar da zor durumda kaldılar o zaman ve e, ben katılamadım. Bu sefer dediler ki o zaman birisini daha ekstra davet edelim. Hani böyle o şeyi o şekilde kapatalım dediler. Ee, işte bazı isimler geçti ve sonra daha önce zaten çağrılmış olan ama e, gelemeyeceğini söyleyen Altay Cem Meriç e, isminde karar kıldılar. Ve biz otel lobisindeyken e, işte orada kim vardı? Mehmet Açar, e, ben, e, Yusuf Okşar, doçent doktor Yusuf Okşar, Zafer Duygu e, var idi. E, dediler ki o zaman bir deneyelim. Sonra telefon ettiklerinde, Mehmet telefon ettiğinde e, menajeriyle görüştü. Ben de yadırgadım yani niye menajer kullanır ki bir insan yani? Hani sanatçı mı, şarkıcı mı bir insan? Olabilir. Bir şaşırdık orada. Neyse ondan sonra e, orada dedi ki menajer arkadaş, e, telefonda biraz yani yakın böyle yan yana oturduğumuz için duyuyoruz. Dedi ki yani işte yirmi bin liraya iki bin yirmi iki e, koşullarında yirmi bin liraya hoca gelebilir. E, ya işte dedi ki Mehmet ya ama biz biliyorsunuz hani üniversiteyiz, hani öğrenciyiz. Hani biz sonuçta bunu Allah rızası için yapıyoruz. Ticari bir faaliyet değil. E, falan diye böyle bir çekine çekine bir pazarlık şeyi geçti orada. Ve tamam neyse hani on bine e, anlaşılır ama şart şu: Altay Cem Meriç sadece bir programa gelecek. E, otelinden onun dışında çıkmayacak. Diğer programlara katılmayacak. Dinleyici olarak dahi hani katılmayacak. Sadece programa gelecek, programını yapacak ve sonra geri dönecek gibi bir e, şart da kondu. E, biz tabii şaşırdık orada, yani oradaki meclisteki insanlar. Neyse dedik yani sonuçta adamın kendi tercihi hani e, olabilir sonuçta arkadaşın. E, dedik e, yine. Sonra hocam arkadaşımız geldi. Nasıl geldi? Erzincan'dan Hatay'a direkt uçak olmadığı için ve direkt otobüs de sanırım hani o saatlere uymadığı için kendisi Ankara üzerinden geleceğini söyledi ve dolayısıyla Ankara üzerinden Erzincan'dan Ankara'ya karayoluyla, Ankara'dan da Hatay'a uçakla geldi. Ve Yusuf Okşar kendisini, doçent doktor Yusuf Okşar hocamız kendisini E, karşıladı. E, ve sonra oteline geldi. Aynı söylediği gibi sadece benim yerime Hatay Üniversitesi'ndeki, Mustafa Kemal Üniversitesi'ndeki e, programa katıldı. E, sunumunu yaptı. Ve daha sonra da e, işte bir yemeğe çıktık. Yemekte beraberdik. Orada bir sohbet ettik akşam. E, Hatay merkez, Antakya merkezde. Sonra da kendisi evine geri döndü. Şimdi buraya kadar e, durum bu. Ama şöyle bir e, şey yaşandı. E, daha sonra kendisi Mehmet Açar'la e, tanıdı, tanışan ya da e, o tanışıyorlar. E, Mahmut Sami Üzüm diye bir genç var. Mahmut Sami Üzüm'le, yani on dokuzcu kendisi, Reşat Halife e, taifesinden öyle diyelim. E, kendisi biliyorsunuz e, sosyal medyada çok e, aktiftir, polemiklerle tanınır. Altay Cemberiç. Bu on dokuzcularla bir tartışmaya giriştiler yakın zamanda. Bu tartışma esnasında Mahmut e, Sami Üzüm dedi ki ona, sen işte para istiyorsun ama Reşat Halife istemiyor. Şimdi bizim zaten biliyorsunuz hani benim de Reşat Halife ile daha, e, sanırım Altay Cemberiç e, çocukken sanırım ben iki bin bir iki bin iki yılında zaten on dokuzcularla mücadele ediyordum. Yani on dokuzculukla ilgili e, makalelerim var yani iki bin iki yılında. E, dolayısıyla hani e, hani o konuda bir taraf değilim yani o tartışmada, polemikte. Beni ilgilendirmiyor da. E, yani on dokuzcular ve Altay Cemberiç arasında neler geçtiği. Ama bu tartışma esasında böyle bir argüman sunuldu karşı taraf tarafından. O da hayır ben böyle bir şey yapmıyorum dedi. Bunun üzerine arkadaşımız, yani o Altay'ın karşısındaki Mahmut isimli genç Mehmet Açar'a ulaştı ve dedi ki bu konuda şahitlik yapar mısınız? Yani siz böyle bir ticari ilişki kurduğunuzu ifade ediyorsunuz. O da dedi ki, demiş ki yani ya bir dur bakalım, acaba görüştüğüm menajeri bugün, yani bugün itibariyle hala bu iş devam ediyor mu? Yani bu ilişki devam ediyor mu? Ee, ve kendisine WhatsApp'tan yazıyor. Diyor ki ya acaba biliyorsunuz iki bin yirmi ikide Hatay'a davet etmiştik Altay Cemberiç'i. Acaba bu yıl davet etsek e, ne kadar oldu fiyatlar diye. O da diyor ki yetmiş bin lira artı K D e, şey masrafları. Yani masraflar ne? İşte otel, yol, yemek vesaire e, diye cevap veriyor. Şimdi bunun da ekran görüntüsünü alıyor Mahmut. E,
Oğlum yetmişin Erdoğan'a versez gelir vallahi.
İyi ama bunlar influencer camiasında ortalama fiyatlar. Bence adam orada sadece fikrini değil de orada ismini de satıyor olabilir yani.
Ha onda sıkıntı yoktu. Zerdeçal'da sıkıntı vardı. Şu
buraları keselim çünkü kayıt alıyoruz.
Ha, kayıtta mı şu an?
Evet.
<laughs> O yüzden.
Ee, Şimdi buraları keseriz, tamam. Siz şimdi kaydın yayınlanmasını uzattınız. Evet.
Yani dersten önce muhabbet ediyorsunuz sandım.
Eyvallah. Yok, ben bunu kaydediyorum ki bunu çünkü şey yapacağım yani. Çünkü şimdi birazdan daha da ilginç bir noktaya geleceğiz çünkü. Hani buraya kadar hani insanların para alması ayrı bir şey bak.
Tamam, sen devam et.
Evet.
Bitir de sonra.
Evet. Yani şimdi buraya kadar olan şey bu. Şimdi dediğim gibi telif meselesinde insanların e, para e, talep etmesi ayrı bir konu. Şimdi buraya kadar e, ben yaşadığımız, yani bunun sadece benim değil, yani orada bulunan dört beş kişinin bizzat yaşadığı, hala dediğim gibi iki yıl geçmiş üzerinden, yani çok böyle on yıl yirmi yılda geçmemiş, hafızalar e, çok taze. Dolayısıyla hani bu çok böyle gizli saklı bir şey de değil. Ben şimdi ona şaşırıyorum zaten. Bu e, konuşmayı yapmamın sebebi de bu arkadaşlar. Yani bu kadar alenen e, gerçek dışı beyanlarda bulunmak nasıl bir ruh halidir? E, o açıdan yapıyorum bunu. Şimdi dolayısıyla e, böyle bir olay yaşadık. Neyse aradan işte bu on dokuzcularla Altay Cem Meriç'in böyle giriştiği polemikte bu konu gündem olunca Mehmet Açar da diyor ki şahitliğini daha da güçlendirmek için acaba bugün ne kadar diye tarifeyi sormak için yetmiş bin cevabı alıyor ve bu yazılı olduğu için de, yani ses kaydı da değil ya da bir rivayet de değil, yani duyum da değil, yazılı WhatsApp kaydını paylaşıyor Mahmut Sami. Bak bu, bu böyle değil mi diye. Bu, bunun üzerine Altay Cem Meriç uzun bir sanırım on üç on dört yanlış hatırlamıyorsam maddelik bir cevap yazmış. İşte ben aslında bu şahitliği, yani bu kaydı, yani normalde bu gibi toplara girmek istemem ama bunun için yapıyorum. Orada e, bazı şeylerden bahsetmiş. Mesela demiş ki e, ben oraya kendi arabamla gittim. Şimdi bu e, arkadaşlar yalan. Ama bu yalan öyle bir yalan ki e, yani alenen söylenmiş ve hani e, orada bulunan insanları umursamayan birinci sorun bu. Yani yani Zafer Duygu'yla, işte Recep Bilgin Hoca'yla doçent doktor, doçent doktor e, Yusuf Okşar Hoca'yla, Mehmet Açar'la hiç mi karşılaşmayacaksınız? Hiç mi Hatay'a, Antakya'ya daha sonra gitmeyeceksiniz? Ee, anlatabiliyor muyum? Yani bu çok bilinen bir şey yani. Or, e, bu, bunun aksi bir orada bir, bir şey yazıyor. İlginç. Halbuki kendisi uçakla geldi. Ee, İkincisi buradaki temel e, ahlaki sorun şu arkadaşlar. Siz kitlenizi aldatıyorsunuz. Yani sizin bir kitleniz var internette sizi seven, iyi niyetle, benim de dediğim gibi en başından bu yana desteklediğim bir arkadaş yaptığı çalışmalar sebebiyle. E, dolayısıyla bu desteği veren, iyi niyetle işte Peygamberlerin İspatı diye kitap yazıyor, değil mi? İşte ateistlerle, deistlerle vesaire böyle mücadele ettiği görünümünü verdiği için iyi niyetle onu destekleyen birçok genç arkadaşımız var özellikle.
Bu arkadaşları aldatan bir şey bu. Yani bu böyle olmadı yani. Yani ben şimdi buraya metro ile geldim. Üsküdar, Ümraniye'den Üsküdar'a metro ile geldim. Size dersem ki ya ben aslında Fatih'ten buraya gemiyle geldim. Olmaz yani. Şimdi siz burada biliyorsunuz ki ben <laughs> özellikle bilen arkadaşlar Ümraniye'de oturuyorum ve metroyu kullanıyorum. En fazla otobüse binerim yani. Şimdi dolayısıyla burada alenen bir yalan var ve bu aslında kitleyi e, domine edip aldatmaya yönelik, manipüle etmeye yönelik bir yalan. İkincisi de oradaki diğer haziruna yapılan bir saygısızlık ve onları e, böyle, böyle şey, zan altında bırakan bir şey. İkincisi e, diyor ki kendisi ben diyor asla böyle bir şey yapmıyorum. Yani böyle bir şey var. Ama e, dediğim gibi menajeriniz var ve menajeriniz aracı ya sizi Altay kardeşim buradan söyleyeyim ya sizi dolandırıyorlar. Yani bir dolandırıcı var ortada ve sizin adınıza paralar alıyor. Ama ne tesadüf ki o paralar yatar yatmaz hemen siz yola çıkıp gelebiliyorsunuz. Ee, yani hani hüsnü zannın dibini yapalım. Hani geçmişimiz için, hukukumuz için. Yani ya bir ortada bir dolandırıcı var, sizin adınıza para topluyor, I B A N numarası veriyor. Ee, ya da siz e, çok açık yani bir ilişki içinde olduğunuz, menajeriniz olan bir kişiyi reddediyorsunuz. Ve e, yok böyle bir şey aslında diyorsunuz. E sonra e, ben başkası yerine mi oturmuşum diyorsunuz. Evet, siz başkası yerine geldiniz oraya. Benim yerime geldiniz. Çünkü beni birileri şikayet etti Hatay Üniversitesi'nde. Onun için ben o programa katılamadım. Siz de bunu çok iyi biliyorsunuz. Bunu herkes biliyor oradaki ama bunu kim bilmiyor? Sizin işte on binlerce belki yüz binlerce takipçiniz bilmiyor. Onları aldatıyorsunuz, onları manipüle ediyorsunuz. İnsanları e, yani sırf böyle üstte kalmak için alenen e, yalan söylüyorsunuz. Bu da çok e, garip bir durum.
Atlamaz, e, atlamayalım diye Hatay'dan birinci teklifi e, neden reddetmişti?
Hatay'dan birinci teklifi şunun için reddetmişti. E, kendisi e, fiyatı düşük bulmuştu.
Daha doğrusu kendisi yüksek para istiyor, arkadaşlar veremiyorlar.
Ha evet evet doğru, şimdi şey yaptım. Yani
Sonra tekrar döndüklerinde iyi bari yarı fiyatına olsuna bağlanıyor. Doğru anladım değil mi?
evet evet. Ee, öyle. Evet, e, şahitliğim bundan ibaret. Dediğim gibi orada doçent doktor, e, profesör doktor Zafer Duygu, doçent doktor Yusuf Okşar, e, Recep Bilgin. Bu arada Yusuf Okşar hocamıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Bizi o, ha, bu arada şey demiş e, o garip e, yazısında. İşte kendi arabamla geldim ve arkadaşları ben dolaştırdım falan demiş. Yani bizi orada dolaştıran, araç, özel aracıyla dolaştıran Yusuf Okşar'dı ve Recep Bilgin hocalardı. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. Yine bizi oraya davet eden e, ve vefat eden hocamıza da Allah rahmet eylesin e, diliyoruz. E, durum bundan ibaret arkadaşlar. Selametle.